Yayının şeyi çok az abi. Kalitesi. Abi ne olarak? Yürüyüş mü, irtifa mı abi? Ulan canlı yayına geçti ya. İkinci zirvedeyiz. Ee, tüm annelerin, annemizin anneler günü kutlu olsun. Ah, yayının e, çekiş gücü biraz zayıf. Belki at gidebilir. İkinci zirveye çıktık. Kulüpten arkadaşlarla birlikte iyi bir performans tırmanışı oldu. Herkese iyi pazarlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Biraz da etrafı göstereyim. Birinci zirve karşı taraftı. Oradan irtifamızı yaptık. Oradan bir performans tırmanışı yaptık. Tekrar aşağıdaki İğde Vadisi'ne indik. İkinci zirveye çıktık. Toplam irtifa kazanımımız iki bin sekiz yüz metre civarında. bin metre bir kaybımız oldu. Şu aradaki dere yatağından iniş yaptık. Şimdi zirvedeyiz. Üç tane tırmanıcı arkadaşımla beraber.